Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Şanlıurfa'da geçtiğimiz yıl 200 gramı 3,5 TL olan pide bu sene 7 liradan satışa sunulacak. Şanlıurfa'da unlu mamulleri ustası Salih Semeh ise Ramazan ayında pide satışında artış yaşanmayacağını söyledi. Salih Bey, Ramazan yaklaşıyor. Ramazan pidesi şu anda sizde ne kadar?
Burada her seneki gibi artışlarımız olmuştur. Normal şu anda ekmekler 7 liradır. Ramazan'dan dolayı Ramazan'da da 7 liradır. Yani bizde bir ufak pidemiz var, bir de büyük çiftli pide dediğimiz onlar var. Tekli pidelerimizin fiyatı 7 lira. Çiftli pidelerimizin ücreti
11 Mart Pazartesi günü Ramazan ayı başlayacak.
Ne kadar?
Tekli 200, çiftliler 400 gram. Buranın biraz maliyeti daha oradan az olduğu için ekmek bu kadar oldu.
Yani bu sene Şanlıurfa'da pide fiyatları değişkenlik göstermeyecek.
Yok, göstermeyecek. Şimdilik göstermeyecek. İleriki zamanlarda
Şanlıurfa'da Ramazan ayının başlamasına kısa bir süre kala iftar sofralarının vazgeçilmezi olan ve sofraları süsleyen Ramazan pidesinin fiyat tarifesi belli oldu.
Bu sene onun iki katıdır. Yani tekli pide somun 7 lira, çiftli 14 lira bu sene.
Yani Ramazan'a özel bir fiyat değişikliğine gidilmeyecek.
Yok, gidilmeyecek. Şu getirmişler halk.
Geçen yıl 3 Türk Lirası 5 kuruş olan pide bu yıl artan maliyetler nedeniyle %100 artarak 7 TL'ye ulaştı.
Rekabetimse diyecek bir şey yok. Ama rekabetimde ise büyük şehrin ya da kim ilgileniyorsa bunun buradan kaldırıp halk görmüyor. Halk görmedi.
Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı, 250 gramlık Ramazan pidesinin İstanbul, Ankara ve İzmir'de 15 liradan satılacağını açıkladı.
Pazarın ucuna kursun. Ondan sonra daha sonra insanların görebileceği yerlere koysunlar. Yazık yani. Bizim rekabetimiz değil, bir şey değil. Biz de
Balcı'nın açıklamasının ardından Şanlıurfa'da pide fiyatının ne kadar olacağı merak konusu oldu.
Alsınlar diye.
Ben daha çok isterim. Ben de yani normalde garip. Gül böreklerimiz var, sigara böreğimiz var, sosyete poğaçalarımız var, simit poğaçalarımız mevcuttur.
Konuyla ilgili Urfa Değişim ekibine açıklamalarda bulunan unlu mamulleri ustası Salih Seme, Ramazan ayında fiyat değişikliğine gitmeyeceklerini belirterek 200 gram Ramazan pidesinin fiyatını 7 liradan satılacağını kaydetti.
Yani gündüz öğrenciler, o bazı ders çalışanlar tutamıyor, hasta olanlar tutamıyor. O yüzden onlar gelip alıyor. O da yani utanarak alıyorlar. Önce pazar da getir bir yere bir iş var.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Aydın ve Hatay merkezi 9 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes 50 operasyonlarında iki ayrı organize suç örgütü çökertildiğini açıkladı. Organize suç örgütü üyesi 37 şüpheli yakalandığını kaydetti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabı üzerinden Hatay'da elebaşılığını BÇ ve MÇ'nin, Aydın'da elebaşılığını Hüseyin Avni Demirkol'un yaptığı iki ayrı organize suç örgütü çökertildiğini paylaştı. Bakan Yerlikaya yapılan operasyonların devam edeceğini belirterek şu bilgileri paylaştı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki, suçta kibirlenenlere, halkımızın huzurunu kaçıranlara, organize suç örgütlerine ve çetelere göz açtırmayacağız. Hangi büyüklükte olursa olsun organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine hayatı dar edeceğiz, dedi.
Konuşma ana haber bülteni. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, meclis kürsüsünde Urfa Vekili Bekir Bozdağ'ın Fethullah Gülen hakkındaki söylediklerini hatırlaması üzerine Bozdağ, daha öncesinde söyledim. Ben onları çöpe attım, oradan çıkarıp getiriyorlar. Ben bugün bir kez daha söylüyorum, onları lağım çukuruna attım diyerek tepki gösterdi.
Değerli milletvekilleri, Meclis Başkanlık Divanı olarak bizim bu tartışmalara katılmamız içtüzük gereği doğru değil. Ancak şahsımıza dönük ithamlar karşısında açıklama yapma yetkimiz de var. Bu nedenle bize dönük yapılan iftirayı
CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, meclis kürsüsünde AK Parti milletvekillerini FETÖ'cü olmakla suçladı.
da söylediğim sözler atılıyor. Daha önce de söyledim. Ben onları çöplüğe attım, oradan çıkarıp getiriyor. Ama bugün bir kez daha ben onları lağıma attım. Oradan elinizi soktukça sizin eliniz de kirlenir, ağzınız da
Tanal, meclis kürsüsünde AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ dönerek, FETÖ'cü arıyorsanız bakın budur burada.
kirlenmesi, temizlenmesi için gövdemizi ortaya koyduk ve bu mücadeleye Türkiye'de şahittir, herkes şahittir. Ama sürekli bizim lağıma attığımız ve defalarca reddettiğimiz
Bekir Bey ne diyordu burada, o bir muhteremdir. Hepiniz Bekir Bey gibi değil misiniz?
da her defasında gündeme getirilmesi gerçekten çok büyük bir saygısızlık. Bunu ifade etmek isterim. Yeri geldiği zaman 10 sene önce söylenmiş lafı şimdi niye getiriyorsunuz deniyor. Yahu
Diyerek Bozdağ'ın, Fethullah Gülen hakkında söylediği sözleri hatırlattı.
gibi defalarca temcit pilavı gibi buraya getirmenin ne alemi var? O zaman söylediğim lafı ben söylüyorum. Çöplüğe attım. Daha ileri
Tanal, açıklamalarından sonra Bekir Bozdağ, kendisi hakkında söylenen sözlere yanıt verdi.
terörist başıdır. Benim söylediğim budur ve buna inanarak mücadelesini verdim. Türkiye şahit, herkes bunun şahididir.
FETÖ'yle mücadele eden insanları böyle itibarsızlaştırmak hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Teşekkür ederim.
Karaköprü Belediyesi'nin açtığı ahşap oyuncak yapım atölyesinde çocuklar için doğa dostu ahşap oyuncaklar üretilirken hem çocuklar sevindiriliyor hem de plastik kullanımından doğanın korunması sağlanıyor.
Karaköprü Belediyesi, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde açtığı üretim atölyeleriyle hem vatandaşlara mesleki ve el becerisi kazanımı sağlayacağı kurs hizmeti veriyor, hem de yeni üretimler gerçekleştiriyor. Karaköprü Belediyesi Necmettin Cevheri Gösteri ve Kültür Merkezi'nde kurulan ahşap oyuncak yapımı atölyesinde çocuklar için doğa dostu ekolojik ahşap oyuncaklar ile ahşap hediyelik nesneler üretiliyor. Oyuncak yapımında doğaya zararlı olan plastiklerin kullanımının azalmasına dikkat çekmek için atık ahşap parçalarından üretilen ahşap oyuncaklar boyanarak kullanıma hazır hale getiriliyor. Karamek kursları kapsamında ahşap oyuncak yapım kursu da faaliyet gösterirken, kursa devam eden vatandaşlar makine kullanımı ve ahşap oyuncak ve nesne üretimini öğreniyorlar.
Dur. Kalbinin ana damarlarında darlık olan hasta Harran Üniversitesi Hastanesi'nde gördüğü tedavinin ardından sağlığına kavuştu.
Harran Üniversitesi Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Doktoru Üyesi M. Ziya Bağış ve ekibi, kalbinin ana damarlarında darlık olan bir hastayı başarıyla ameliyat ederek sağlığına kavuşturdu.
Hasan Bey bizim Mersin ilinde yaşayan bir memur arkadaşımız. Çok uzun yıllardır kendisini tanırız. Uzun yıllar önce annesinin ameliyatında da bulunmuştum. Kendisinde yakın zaman önce mitral kapağında, yani kalbin içerisinde çalışan bir kapakta ciddi yetmezlik olduğu tespit edilince bizimle temasa geçti. Gerekli tetkiklerini inceledik.
Ameliyat, Mersin'den gelen ve daha önce başka hastanelerde tedavi görme imkanı bulamayan Hasan Ünlü'ye gerçekleştirildi.
Koroner anjiyosunu da yaptığımızda kalbin ana damarında da ciddi bir darlık olduğunu kendisiyle paylaştık. Ameliyatı bu şekilde yönlendireceğimiz konusunda bilgi verdik. Ameliyata girdiğimizde de çok şükür göğüsten aldığımız damarla kalpteki ana atar damarına bypass yaptık. Bypass'la beraber aynı zamanda mitral kapağını da değiştirdik.
Doktor Üyesi M. Ziya Bağış, hastanın tetkikleri ve anjiyosu sonrası kalp damarlarında ciddi darlık olduğunu belirterek, göğüsten alınan damarla kalpteki ana atar damarı bypass yaptıklarını ve aynı zamanda mitral kapağı da değiştirdiklerini söyledi.
Verdiğini bu şekilde de ispat etmiş oluyor. Yine il dışından gelen diğer hastalarımızda halen ameliyat olanlar var, ameliyat bekleyenler var. Gün geçtikçe hem klinik olarak hem hastane olarak güçleneceğimize inanıyoruz.
Bağış, hastanın sağlıklı bir şekilde taburcu olduğunu ve sadece Şanlıurfa'ya değil, tüm bölgeye hizmet verdiklerini kanıtlamış olduklarını ifade etti.
Annemin ameliyatında bulundu. 24 Ocak 2024'te de benim ameliyatımda bulundu tesadüf. Bana soruyorlar, ya hayırdır Şanlıurfa ne? Güven.
Sağ olun.
Bilgi, güven. Allah razı olsun yani Şanlı Ziya Hocam'ın Ziya Hocam'dan da tüm personelden de Allah razı olsun.
Sizden de geçmişler olsun.
Seçim çalışmaları kapsamında geniş katılımlı mahalle toplantıları yapmaya devam eden Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Osmanlı Mahallesi ziyaretinde büyük ilgiyle karşılandı.
Ahlan, ahlan Sayın Başkanım. Hoş geldiniz.
Selam.
Belediye meclis üyesi ve adaylarıyla birlikte Mehmet Demir öncülüğünde Osmanlı Mahallesi'nde halkla buluşan Başkan Kuş, burada yaptığı konuşmada 5 yıllık süreçteki hizmet ve yatırımları hatırlatarak, Şanlıurfa'nın en modern yerleşim alanını Eyyubiye'de inşa etmeye başladıklarını söyledi.
İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde de Osmanlı mahallemize yine inşallah bir şey kapalı semt pazarı kazandıracak. Yine muhtemelen görmüşsünüzdür. Türkiye, Şanlıurfa'nın değil, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun gençler bilir gerçi. Bunu da en büyük millet bahçesi. Gördünüz değil mi orayı? Evet. Amcalarım gördü mü bilmiyorum. Gördü mü millet bahçesi? Evet. Akçakale yolu üzerinde. Şu anda onun yapmaya kalksak en az 1 katrilyon. En az 1 katrilyon. Değil belediye başkanları eserleri bıraktığı zaman arkasından konuşulur. Bizim de eserimiz inşallah millet bahçemiz var. Bizim eserimiz inşallah sayılırsa tıp
%87'si gecekondu ve plansız yapılardan oluşan Eyyubiye'de bir yandan kentsel dönüşüm, diğer yandan da yeni imar alanları açarak modern bir şehir inşa etmeye başladıklarını belirten Mehmet Kuş, Şahinler mevkiinde imara açtıkları sağlam zeminli yapı rezerv alanında inşasına başladıkları sismik deprem izolatörlü 1000 konutun yanında yine girişimleri sonucu TOKİ'nin bölgede 7000 konut yaptığını, en kısa sürede Eyyubiye Belediyesi olarak 5000 konutluk projeyi de başlatacaklarını söyledi.
Bu sene olması gelecek sene de orada en az bir 5000 konutluk inşallah projemiz var. Yani biz tasarladığımız projeleri inşallah hayata geçireceğiz, bitireceğiz. Bitirdiğimiz zaman da 250 bin nüfusunu bağrında barındıracak yeni bir Eyyubiye kuruyoruz inşallah. 25 trilyon dedim gözden çıkarmışık. Şu anda 250 evin tadilatını yapıyoruz biz. Garibanlar ihtiyaç sahipleri şeyi para yüksek değil. Şimdi ne kadar çıkıyor? Adam 5 katlık ev yapıyor. 5 kat.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteni sonuna geldik. Şimdi ise gazetenin manşetinde yer alan haberlerimize bakıyoruz. Gazetenin manşetinde bildiği gibi Ramazan ayına kısa bir zaman kaldı. Şanlıurfa'da Ramazan pidesinin fiyatı belli oldu. Geçtiğimiz sene 200 gramı 3,5 liradan satılan pide Şanlıurfa'da bu sene 7 liradan satılacak. Konuya ilişkin Salih Semeh ise Ramazan ayında pide satışında artışa gidilmeyeceğini söyledi. Bir diğer haberimiz ise Şanlıurfalı AK Parti Milletvekili Nurettin Nebati mecliste olmadığı halde yerine oy pusulasını kullanılması ortaya çıkmasının ardından Şanlıurfa Milletvekili ve Meclis Genel Kurulu Başkanı meclisin Mecliste olmadığı halde yoklama pusulası verdiği için tepkilere neden oldu. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, kültür varlıklarını ön plana çıkaran yeni film yapılacak dedi. AK Parti İl İnsan Hakları Başkanı Avukat Gürkan Ayaydın, 28 Şubat darbesinin insanlık tarihinde bir leke olarak geçmiştir dedi. Bir diğer haberimiz ise İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya göçmen kaçakçılarına yönelik operasyon düzenledi. 42 göçmen kaçakçısı yakalandı. Ceylanpınar'da yaşayan engelli çiftin isteği gerçekleşti. Uzman doktor uyardı. Mavi ışık uykusuzluk, yorgunluk ve dikkat dağınıklığına sebep oluyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, öğrencilerin sınıf tekrarı ve devamsızlık affı ile ilgili önemli açıklamalarda bulunarak taviz vermeyeceklerini belirtti. Halfeti ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu muhtar adayı öldü, 3 kişi ise yaralandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, farklı isimlerle faaliyette bulunan sitelere suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bültenin sonuna geldik. Haberlerimiz daha iyi akşamlar dileriz.